Arkadaşlar, evet arkadaşlar, sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. Evet, başlaya basıyoruz ve oynuyoruz. Az önce de oynamıştım, birinci olduk. Şimdi kaçıncı olacağız çok merak ediyorum. Hadi başlıyoruz. PUBG 2023 çok güzel. PUBG 2023, bu 2022 galiba, bilmiyorum.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
I won my last match.
Evet. Bakın son maçı kazandık diyor. Giriyoruz. Dün. Üçüncüyüm yine. Dün. Dün. Konuştum arkadaşlar. Gidiyoruz. Akıcı. Takipten çıkalım. İptal. Çıktık mı? Çıktık. İptal dedik, çıktık. Gidiyoruz. Biraz sesini şöyle no değil. Giriyoruz. Giriyoruz. Türkiye'ye aramam. Atlasa. Gat. Burası çok şey ki. Biliyorum oğlum. Şuraya atlayalım. Çok güzel şeyler bulacağımızı hissediyorum. Benim Anam. Anam nereye? Şuraya girelim. Hoppa hoppa bumbala koka. Of. Şunu alayım bari. Aldım. Hani hadi düşman gelsin ya. Düşman gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gelsin. Düşman düşman gelsin. Evet ki böyle bir tane silah buldum. İyi olduğunu düşünüyorum. Ha, ben bu silahı biliyorum. Bunun kılıfı vardı eskiden bende. Ama bilmiyorum.
Din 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 din. Arabamdan gideyim, biraz leş yapayım. Anne, şurada hoppa. Şöyle gidiyor. Buraya hiç gelmemişler. Yani <clears throat> wow. Wow. İnşallah ölmeyiz. Bu arada ilk kez oynuyorum. PUBG biliyorum. Ama şeye çıkacak sandım. Havaya fişek çıkacak. Uy! Şunu şöyle. Hoppa. Güzel değiştirmesem. Şunu şöyle yapalım daha iyi. Öyle böyle daha güzel. Bu çok güzel dürbünü var. Güzelmiş dürbün. Aç lan. Aç. Birisi geldi. İki kişi. Aha. Geri zekalı. Aha. Öldü. Aha öldü. Ay ölmedi, bayıldı. Vuralım şunu. Şak. Şak. Aha Allah. Evet lan. Heh, öldü. Birleşimizi yaptık arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyorum. Günlük geldi. Bak şuradan. Ben PUBG'de çok iyiyim. Hoppa. Oo, oo, oy, oo, çok iyi lan. Oh, oh, oh. Gönder gelsin. Gönder, gönder. Çuf. Oh. Şöyle mermisini dolduralım. Şey var mı? Şöyle bakalım. O 10 TL varmış. Allah ben de bir işi gelsin. Gönder gelsin. Gönder düşman gelsin. Gönder gel. <coughs> Aa. Kim o? Kim o? Aha, dur, dur, dur. Gel hadi gel. Hadi gel. Allah. Aa, öldü. Anam. <laughs> Oh, bir sürü mermim var. Şöyle al al al. Ah, al. Burada böyle dürbünü var. Oh gördüm, orada birisi var. Orada birisi var. Orada birisi var. Orada birisi vardı, gördüm. Aa, bak orada. Aha. Öldü. Yes. Yum. Uy, nasıl vurduk ama, çok iyi. Lan benim arabamı çalacak sonra. Güzelmiş. Şunu da alalım. Şunu atalım. Şunu da atalım. Şunu yerleştirelim. Çok güzel. Gerizekalı, benim arabamı mı çalıyorsun? <laughs> Lan ay, arabamı alma sakın. Ah sonunda. Neden? Neden? Aha, geliyor. Aha, bir tane daha var. Aha. Geber size. Bak şuraya bak. Ah, ah, oh. Ya, of, oğlum. Oh. Aha, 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 ananın. Oh, şuradan şöyle toplayalım. Oh, ah, ben toplayacağım lan. Aha, aldım, aldım, aldım. Ben aldım, ben aldım. Oha! Kar 98 şunu aldı geri zekalı. Yani alması gerek şeyi aldı. Gördüğünüz gibi. Abo. Şunu mermisine ne işirim la? AK'yi bıraktım, AK'yi bıraktım de. Yes, AK bırakmış. Ay, AK diyorum, Kar 98 bırakmış. Kar 98 bırakmış.
Ya. Kim vuruyor yine? Kim vuruyor yine? Sıçacağım ulan ağzına. Kim vuruyor? Ananın. O kadar. Öldü. İşte. Yok değil. Ananı. Sıçacağım şimdi ha. Neyse ki dürbün almışım. Şunu şöyle tak, şunu al, şunu koy. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Biraz hapı içelim. Ama nam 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 nam. What the? Şu çok güzel. Güzel bir dürbün. Şurada birisi var mı? Allah. Yok, birisi yokmuş. Gel o. Ben gerizekalı. Aa. Yes. Bindim. Gel gidelim. İstersen konuşayım babanla. Gidelim. Gidelim. Güzelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım. Ama uzaklara gidelim. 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 Ananı. Ne? Uzaklara gideyim. Şöyle mermileri doldurayım. Uy, arabam acıyor. Yavaş lan gerizekalı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce çok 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 bir şey oldu. Dur, ezanı bekleyelim. Ezan okunsun. Bu sırada ben etrafa bakayım. Bizimki gitmiş. Bizimki ananın şeyine gitmiş. Abi. Ama oh. Hadi hadi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Cumhur. Hop.
Koş koş koş. Gidiyoruz. Aa, bu. Bir tane dört tane ona hala seviyorum. Gel bakalım. Neredesin? Hayır. Neredesin? Neredesin? Arkadaşlar, duman gören var mı? Ben göremiyorum. Tabii al. Şöyle bir bakalım bakalım. Aa, dur. Ya. Kim attı? Kim attı? Tamamdır. Evet arkadaşlar, şurada birisi var. Allah'ım. Gerizekalı. Aha. Öl. Oo, ama çok güzel şey. Aha. Öl lan. Oo, çok iyi. Şu çok iyi. Ay, bunu almayacağım. Bunu alacağım. Heh. Güzel. Abo. Dur bir dakika. Şuradan şunu koyarsak heh. Çok güzel oldu. Şöyle. Şunu kullanalım. Ah. Bize gel. Ya. Aha.
Görmüyorum sanma gerizekalı. Ananı. Dur dur. Allah. Allah işte. Allah. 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 Başka gelen var mı? Sonra ayak sesini duydum sanki. Ha. Gerizekalı. Beni gerizekalı sanma. Ay anne. Aha. Böyle ölürsün işte. Tamam. Aha gel lan. Aa. Aa. İşte böyle. Alacaksın. Biraz. Çok yaralandım. Oh, birisi var. Aha gel lan. Aha. Aha. Dur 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 dur. Aha. Ayağa mı kalktı o? Dur şöyle. Ya ne var arkadaş, bu ne ya? Gerizekalı. O. Bir, iki, üç, dört, bam, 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 bam. Nerede bu? Anneanne? Neredesin? Burada da bir yerlerde.
Neden kurşun işlemiyor? Aha işledi. Beni arıyor. Aha. Beni öldü. Headshot. 10 leş yaptım. Ne kazanacağız? Neredesin düşman? Şurada birisi var ama nereye gitti? Şuradan şöyle. Çıkacak. Aha. Bak bak, hemen gizlendi. Hemen gizlendi. Vuracağım oğlum seni. Aha. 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 Düştü. Şöyle girelim. Dur bir 9.
Mete.
Tamam. Evet arkadaşlar, burada
Haydi. Mete.
tamam, burada bitiriyoruz.
Hadi. Veriyorum.